Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ırk değiştirmeyi göstereceğim. İlk başta Power Up Story'yi açıyoruz. Buradan Power Up'a gelip 5. sıradaki Nation Transfer kağıdını satın alıyoruz buradan arkadaşlar. Sonra burayı kapatalım. Keişan amcamızın oraya doğru gidiyoruz şimdi. Şuradan merdivenlerden çıkalım. Bu arada klandan çıkmamız lazım arkadaşlar. Bir klandan da çıkalım giderken. Bir saniye. Şöyle. Çıktık klandan da. Gidiyoruz buraya doğru Keişan amcamızın yanına. Şimdi buraya tıkladık. İlk başta 3. sıradakine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve üstümüzde açıldı şu an arkadaşlar bu. Bunun bir günlük kullanma süresi var sanırım. Bir gün içinde buradan kırdıktan sonra kullanmazsanız gidiyor üstünüzden. Şimdi ırk değiştireceğiz. Buraya tıklıyoruz bir daha. Transferring Nation yazıyor arkadaşlar burada. 2, 4, 5. sıradaki. Buraya tıklıyoruz. Move out diyoruz. Burada şeklimizi seçeceğiz arkadaşlar. Erkek gördüğünüz gibi şu an hepsi. Ben hepsini kız yapacağım. Ve bir dakika. Confirm dedikten sonra disconnect deyip şu an ırkımızı değiştirdik arkadaşlar.